Merhaba arkadaşlar, selamlar, saygılar. Ee, yaklaşık olarak bir beş altı gün ara verdik, video yapamadık. Çünkü gerçekten sağlam bir e, gribe yakalandım. Sesim çok kötüydü, bundan dolayı video çekemedik. Bu süre zarfında e, bol bol e, araştırma, inceleme ve okuma gerçekleştirdim. E, takip ettik tabii borsanın gidişatını. O arada sert düşüşler oldu e, geçtiğimiz hafta içinde. E, endekse baktığımızda puanını e, beş bin yedi yüzleri görmüştük. E, en son düşüşe kadar e, çektiğimiz zaman e, yüzdesel olarak baktığımızda hemen hemen e, yüzde on sekize yakın bir düşüş olmuştu. Neyse ki sonra haftalık e, kapanışa doğru Perşembe ve Cuma günleri e, yükseliş yaparak tekrar alımlar gerçekleşti ve endeks dört bin dokuz yüz seksen dörtte e, kapandı. E, arkadaşlar e, bu arada dediğim gibi hmm, e, bazen çok e, endeksin gidişatına, puanlamasına, <clears throat> düşüşüne çok bakıyoruz ne yazık ki. Özellikle küçük yatırımcı çok etkileniyor, e, psikolojisini bozuyor o düşüşlerde. E, borsa tabii ki kumar mı, e, yine paramızı vurdular, aldılar diye elimizden serzenişte bulunuluyor. E, bunu okuyoruz, görüyoruz sosyal medyada ya da çevremde. E, biz küçük yatırımcıyız. E, yatırımcı olmalıyız. Değer yatırımcısı, e, sevdiğiniz, güvendiğiniz sağlam şirketleri araştırıp bu şirketlere e, gerçekten bunları biriktirmeliyiz gelecek için. Hele de genç arkadaşlara e, bunu ben öneriyorum. E, bu arada kendi e, portföyümle ilgili e, şirketlere, yaptığım şirketlere yatırımlarımda e, bu şirketlerin iyice daha detaylı işte faaliyet raporlarını, e, tarihlerini böyle gözden geçirip okudum. Benim portföyüm videolarını da buradan takip edebilirsiniz. Şu ana kadar dört tane çektim. E, bu seri halinde her ay sonu e, devam edeceğim bu videolara çekmeye. İzlemeyen arkadaşlar da onları izlesin. Mesela Erdemir Ereğli e, yatırım yapıyorum, biriktirmeye çalış-, çalışıyorum. Her ay düzenli olarak alımlarımı devam ettiriyorum. Yani bin dokuz yüz altmış yılında kurulan bir şirket. Yani fiyata odaklanıyoruz ama e, elli beş yıldır sektörün öncü firması. E, çalışanlar çalışmaya devam ediyor. Şirket orada, fabrika orada. E, batmadı, hiçbir yere de gitmedi. Fabrika çalışıyor, üretiyor, mühendisinden çaycısına kadar, güvenliğine kadar. Şirket çalışıyor. Ben böyle bakıyorum olaya. Fiyata Kendimi fiyatına, e, hissenin düşüşüne, çıkışına, çıkışına kaptırmamaya çalışıyorum. Psikolojimi sağlam tutmaya çalışıyorum. E, fabrika üretiyor, çalışıyor, e, ihracat ediyor. E, dolar girdisi var zaten, dolarla satıyor. E, satışları çok güçlü, kuvvetli, bilançoları sağlam. Yani bunlara bakmamız lazım. Sevdiğiniz bu şirketlere, sağlam şirketlere e, güvenip e, buradan ne kadar lot biriktirebiliriz, e, sonra temettü alabilir miyiz? Bunlara bakmamız lazım diye ben düşünüyorum. E, Erdemir çalışıyor. Benim de e, küçük e, az da olsa lotum var. Biriktiriyorum. O param orada çalışıyor benim. E, bana kar getiriyor. E, ne kadar çok biriktirirsem biriktirmeye çalışacağım. Ardından diğer <clears throat> portföyümdeki diğer şirket Vestel Beyaz Eşya. Vesbe e, görüyorsunuz fabrika batmadı, bitmedi, ölmedi. Çalışıyor. Şu gördüğünüz dayanıklı tüketim mallarının hepsini hepsi üretiliyor. Şu anda bile, bu videoyu çektiğim anda bile e, çalışıyor işçiler, mühendisler. Hepsi çalışıyor, üretiyor, satıyor, ihraç ediyor. Ya bu ve devam edecek yani bu bu süreç. Yani hiçbir şey olmuyor. Şirket orada batmadı, ölmedi. Endeks düşse ne olur? Fiyat düşse çıksa ne olur? Ee, küçük yatırımcı biraz sabırlı olacak, biriktirecek, lot biriktirecek. Ee, hemen alsat yaparak elindeki malı kaptırmayacak. Şirket çalışmaya devam ediyor. Diğer bir şirketim, göz bebeğimiz, e, Türkiye'nin Şişecam, e, düz cam, cam ev eşyası, cam ambalaj, kimyasallar, otomobil camları, maden, cam elyaf, enerji, geri dönüşüm hepsinde varlar. Yani camsız bir hayat olabilir mi şöyle etrafımıza baktığımızda? Şişecam bin dokuz yüz otuz beşte kuruldu, seksen yedi yaşında. Yani e, bu şirketler batmadıktan sonra, ölüp ölüp gitmedikten sonra ne olacak bu şirketlere? E, bunda da mümkün olduğunca biriktireceğim. Ne kadar çok lot biriktirirsem, temettü kazanırsam e, gelecekte rahat edeceğim ilerleyen yıllarda. Ve bu olaya böyle bakmamız lazım. Biz büyük yatırımcı balina gibi değiliz. E, milyon lotla girelim, e, yüzde beş, yüzde on yükseldiği zaman hemen satalım, çıkalım. Bunu biz yapamıyoruz ne yazık ki. Bunu büyük kurumsallar yapıyor. E, balinalar yapıyor, büyük bankalar yapıyor. Milyonlarca lot alıyorlar. E, ve gerçekten çok devasa bir para kazanıyorlar borsada. E, borsadan kazanılan para yani hiçbir yerde yok. Ben bu şirketlerin hepsini inceledim. E, bu süre zarfında video yapamadığım dört beş gün boyunca e, faaliyet raporlarını okudum, inceledim, araştırdım, satışlarını, karlarını. E, bu çok faydalı oluyor. Size tavsiyem, siz de öyle yapın. E, çok endeksin bu inişine, çıkışına, düşüşlerine e, fazla da aldırmayalım, kendimizi kaptırmayalım. Sağlam şirketlere Yatırım yapın. Özellikle genç arkadaşlar, yıllar çok çabuk geçiyor. Çok çabuk geçiyor. Ben çok pişmanım. Neden daha önceden girip biriktirmedim? Şimdi ama kısmetse yapmaya devam edeceğiz. Maaşımızdan, gelirimizden elde ettiğimiz cüzi miktarda tasarruf yaparak, birikim yaparak her ay düzenli lot alıp biriktireceğiz ve geleceğe düşünmemiz lazım. İlerleyen yıllarda bu şirketler daha da iyi noktalara gelip çok güzel fiyatlanmalar yapabilirler. Bundan dolayı bu video videoda söyleyeceklerim bunlar benim. E, takip etmeyi kanalı unutmayın. Beğenirseniz sevinirim. Herkese, bütün yatırımcı arkadaşlara sabırlı, bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.